Hindistan gezimizin ilk gününde Rajasthan eyaletinin Udaipur kentindeyiz. Son derece yorgun saatler süren bir yolculuktan çıkmış olmamıza rağmen biraz dinlendikten sonra kendimizi sokaklara attık. Burada dünyaca ünlü bir tapınağa dolaşıyoruz şimdi. Biraz detay göstereyim. Bol miktarda fil ve Hindistan'ın sembollerinden biri olan kaplan. İnanılmaz bir taş yapı. Görüldüğü gibi filler hep dikkat çekici güzellikleri. Namaste.
Namaste.
Bu tapınakta ayakkabıların çıkarılması gerekiyor. Çıplak ayakla yürüyorsunuz. Sincaplara yakın girmeye çalışacağım ama bilmiyorum beni görünce korkacaklar mı? Su içen sincapı görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın yakın göstereyim. Evet. Beni görünce ürktü. Bu hayvanlar böyle serbest şekilde dolaşıyorlar. Kimse onlara bir zarar vermiyor.
Esas Shiva'nın şeyi Çık bak orada şey yapıyorlar.
Evet.
Çocuklar.
Hindistan'ın renklerini göstermeye devam ediyoruz. Şöyle dönelim. Ve tekrar içeri. Burada ibadet ediliyor.
Hello. Hello.